Evet sevgili dostlarım, tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir paçanga böreği tarifiyle karşınızda olacağım. Birazdan paçanga böreği tarifimize başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, paçanga böreği tarifimize başlıyoruz. Zaten tarifimiz basittir aslında. Bütün restoranlarda ara sıcak olarak çıkan paçanga böreği nasıl yapılır, en pratik şekilde nasıl yapılır gösteriyorum. Burada antrikot pastırmamız. Antrikot pastırma çok önemli. Onda da özellikle bir şey göstereceğim. Şöyle bir bakarsanız şu kılcal damarlara, yağlara, ya bir antrikotta nasıl böyle bir yağla olursa mesela bunu kızartırken de bu yağlar içine dağılıyor. Yani seramik gibi olmasına dikkat edin. Kaşarımız var. Domatesimiz, biberimiz. Burada kaşarlarımız ince ince. Siz rendeleyebilirsiniz de. İncelik tercih ediliyor. Domateslerimizin iç bölümünü, çekirdeklerini alıyoruz. Sadece sade bir şekilde kabuk tarafı oluyor ve kabukları da soyulmuş vaziyette. Biberlerimiz de ince bir şekilde. Hemen başlıyoruz efendim. Önce siz bunu daha küçük de yapabilirsiniz 8'e bölüp. Biz bir tane yufkayı 4'e böldük. Daha pratik oluyor, daha güzel oluyor. Bir seferde pastırmamızı şöyle alıyoruz ortaya. Her birine birer ikişer pastırma gelecek şekilde şöyle efendim. Pastırmadan sonra ortada kalsın. Şöyle domateslerimizi alıyoruz efendim. Her şekilde dizebilirsiniz. Bu size kalmış. Önemli değil. Şu şekilde. Şu şekilde şöyle her pastırmaya birer ikişer tane gelecek şekilde şöyle. Biberlerimizi alıyoruz şöyle efendim. Yan tarafına. Şöyle ince şekilde biberlerimizden alalım. Tuz falan koymuyoruz. Pastırma zaten çok tuzlu. Bir de arkadaşlar çemensiz pastırma olmaz. 2 biber yeterli. En üst bölümüne de ne yapıyoruz efendim? Şöyle güzel şekilde şöyle ikişer tane kaşarımızı gelecek şekilde. Şöyle biraz daha yaklaşırsak efendim. Gelecek şekilde. Olayımız bu. Sonra ne yaptık? Yufkamızın bir bölümünü böyle aldık. Yani bu taraftan taşmasın. İkinci bölümünü böyle aldık. Bu taraftan da taşmasın. Sonra şöyle düzelttik. Bakın paçangamızın kalınlığını ne kadar isterseniz. Ben bu kadar istiyorum. Bu kadar yeterli. Bakın şu şekilde. Evet, bu şekilde böyle devam ediyoruz. Şöyle atarsak bu bölümünü ne yaptık? Ne yapacağız? Şöyle suyumuza Suyumuza bandırıyoruz. Ondan sonra da bu şekilde şöyle çevirip, ben size göstermek için böyle yapıyorum. Çevirip tekrardan kapatıyoruz efendim. Size hazır bir paçangamız şöyle fıstık gibi. Bir tanesini şöyle atalım. Bir tane daha gösterelim size. Tekrardan alıyoruz. Yufkamızı alıyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Basit şekilde pastırmamızı alıyoruz. Şöyle ortalayın. Hatta şöyle biraz daha bir tarafa alabilirsiniz. Şöyle ortalayın. Evet. Antrikot pastırmaları çok güzel. Bu çok güzel bir ara sıcak oluyor. Evde çok güzel bir kahvaltı oluyor. Biraz masraflı oluyor ama yani ayda bir kere iki kere yapabiliriz diye düşünüyorum orta halli. Domateslerinizi kafanıza göre şöyle koyabilirsiniz. Biberleri şöyle birer tane ortaya. Kaşarlarımız. Kaşar şöyle bol olsun derseniz bol da atabilirsiniz. Yani şöyle fazla kabarmasın. Şöyle aralara koyarsak. Hadi buna bir tane torpil geçelim şöyle. Evet aynen. Taşmasın diye bir şöyle. Taşmasın diye bir böyle. Aldık. Aynen şöyle. Ne kadar istiyorsunuz paçanganızın boyunu? Bu kadar. Bunlar idealdir. Alıyoruz. Alıyoruz efendim. Aldık. Ne yapıyoruz? Suyumuza bandırıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Hop. Hop. Paçangamız hazır. Evet, bu şekilde biz devam ediyoruz. Bir sonraki aşamada kızartma aşamasına, sonra da bir tadım aşamasına geleceğiz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yani bir sonraki aşamada görüşeceğiz. Evet sevgili dostlar, şu an kızartma aşamasına geldik. Size birkaç tane püf nokta söyleyeceğim. Önce yüksek hızda tamamen yağımızı kızdırıyoruz ama mutlaka kızdırıyoruz. Ondan sonra, çünkü yağ çeker. Ondan sonra ondan bir tık alt seviyeye alıyoruz ki önce böreğimiz böyle tamamen böyle yanmasın, dışları yanmasın. Çünkü yanarsa kötü olur. Kıvamını da göstereceğim. Kıvamı nasıl böyle çıtır çıtır olan bir normal börek kıvamına geldikten sonra alacağız. Çok böyle kızartmaya, karartmaya gerek yok. Çünkü kararırsa, kızarırsa yanar. Çıtır olur ama yanar. O şekilde zaten de kanserojen yaratıyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, istediğimiz kıvam şudur. Böyle. Aynen, zaten kabardı böreğimiz, bakarsanız. Çok güzel bir şekilde. Kıvam bu. Tamamen kıvamımız bu. Bakın böreğimiz nasıl şişti. Çok güzel, pöfidik pöfidik. O birazdan inecek şimdi. Bakar mısınız şöyle? Süper oluyor, süper. Gerçekten. Bu şekilde birazdan da indireceğiz. Tadım aşamasına geleceğiz. Evet sevgili dostlar. Paçangalarımız oldu. Her türlü. Kokuları bir duyabilseniz. Şöyle yağ çeksin diye alıyoruz şöyle peçeteli kabımızın üstüne. Şöyle geçebilirsek şu şekilde. Bir arkadan geçebilirsek efendim. Evet, şu şekil. Evet, birazdan sunum ve tadım aşamasına geliyoruz. Hoşçakalın. Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Şu an en sevdiğimiz bölüme geldik. Konseptimiz böyle, tadım aşamasına. Tabii ki önce eşime tattırıyorum şöyle. Çıtır çıtır bakar mısınız? Of, her şey dağıldı birbirine. Kaşarlar, pastırmalar. Bir bakalım şöyle. Çıtırlığı duyuyorum. Tadını da birazdan alacağım. Bir tane de biber vereyim şöyle. Güzel olur. Nasıl olmuş efendim?
Ellerine sağlık. Süper.
Çıtırlığa bakar mısınız? Şu sululuğa, domates, biber, kaşar. Tabii ki başrol pastırma. Gerçekten harika olmuş. Tam bir sıcak meze ya da kahvaltılarınızın yanında çok güzel bir eşlikçi. Evet sevgili dostlar. Bizden bugünlük de bu kadar. Lütfen videolarımızı beğenip, izleyip takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin destekleri sayesinde büyüyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın efendim.